Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte KöyCraft videosu çekiyorum ve yanında Doruk abimle Kaan var. Hoş geldiniz. Vurma lan.
Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Like atan, ay yorum atanların herkesin yorumuna kalp bırakıyoruz. Ee, lütfen.
Evet, bu benim e, videom arkadaşlar. Bu benim videom.
Hadi başladık. Bize yün lazım. Herkes koyun bulursa öldürsün. Benim üstün ninja yeteneklerimle öldürdüm. Et çıktı mı Tuğra?
Ne eti?
Et var mı sende?
Bende eti yok.
Koyun eti.
Hiçbir şey yok bende.
La yün ver. Ee, neyse odun, ben oduncuyum. Siz tarlacısınız. Yani siz tarla yapacaksınız. İşte havuç olsun, buğday olsun, pancar olsun, patates olsun, tamam mı?
Tamam, biz o zaman e,
Tarla toplayın. Ben de odunları keserek işte kılıç falan yapacağım sizlere. Bu arada herkeste kürek yok. Dur. Kılıç, balta, kazma ve kürek olacak. Kürek ne alaka derseniz bulamadım ben.
Abi ben yemek buldum.
Kürek de işte aşağı doğru maden kazmak için kürekle kazacaksınız. Ondan sonra da kazmayla devam edeceğiz.
Abi yemek buldum.
Efendim abi.
ben hav
Ne buldun? Havuç. Buğday mı?
ben havuç buldum.
Buğday mı?
Deri.
Deri mi?
Aha.
Et mi bir de?
Bir de e, e, ne kiti?
Tamam işte et. İnek eti. Ne fark eder? Arkadaşlar ben şimdi şey yapıyorum.
Ben havuç buldum bir, bir yüz tane. Kaan ister misin?
Tam ben size
Yok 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 yok. Bende var var.
kılıç, balta vesaire yapıyorum.
Tamam, sen de yemek var. O zaman e,
Abi aç.
on iki tane.
o inek etini pişireceğiz.
Tuğra.
Efendim.
Aa bende bir tane ekecek bir şey var. Koydum.
Bende yedi tane buğday var.
Abi ben bir tane tarlaya bir şey koydum.
Hı. Tamam durun. Ben size kılıç getiriyorum.
Getir abi.
Balta.
Kazma.
Kazma.
Kürek.
Kürek bir tane yapıyorum. Niye çubuk mu yetersiz?
Neden?
Aynen çubuk yetersiz.
Evet.
Abi o şey
Ha. Hop bir tane.
Şöyle.
küreği de bana ver. Küreği.
Şimdi çocuklar hepinize böyle, yani hepinize aynı şeyleri vereceğim. Gelin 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 etrafıma toplayın. Ha.
Neredesin Doruk abi?
Ben şu koyunu bir keseyim. Ha tamam.
Heh gördüm.
Neredesin Doruk abi?
Bana kürek ver kürek.
Ha tamam, görüyorum.
Al.
Abi bana
Kaç tane kürek var?
Kaan sana bir sürü şey vereceğim.
Doruk abi
Bakın bekle, daha bitmedi. Al. Bu da kazma.
ben sana vereyim.
Kaan al onu. Kaan'a ver, sen aldıysan Tuğra Kaan'a ver.
İnşallah Kaan'a vereyim. Kaan! Hayır sana vermedim Kaan.
Ay dur atlıyorum.
Bağırmayın tamam çocuklar, bağırmayın.
Tohumları bana ver. Üç tanesi benim.
Dur ona ek bir yere.
Al ver.
Al ve
Orada attım.
bana havuç verebilecek biri var mı?
Nerede? Ne?
Şurada arkamda Tuğra. Ha, orada.
Al, al Tuğra.
Düş oraya. Düş oraya. Ha.
Tuğra al şunları.
Nasıl? Nerede ya? Ha.
Tuğra burada.
Tamam. Tamam.
Kürek de vereyim. Kürek çok önemli.
Maden mi yapacağız?
Evet, maden de yapacağız. Ama hemen değil.
Ay.
Diğer bölümde yapacağız maden. Bana havuç atabilir misiniz veya ekmek?
Yanlışlıkla aldım Tuğra.
Kaan.
Şş, bağırmayın.
Tuğra yanlışlıkla.
Bağırmayın. Bana şey atın, buğday atın veya işte havuç atın. Bir yemek atın ya.
Bende var.
Burada.
Buğday tamam alırım. Havuç verebilecek.
Abi.
Havuç da verdim. Na,
Baya.
Ben taş alacağım, fırın
tohumu niye attın?
Baya.
yapacağım çünkü abi.
Bana tohum lazım değil abi, mal al.
Tohumları bana ver.
Abi ben taş toplayacağım.
O zaman Doruk abi.
Al. Al abi.
Abi taş toplayacağım.
Ay.
Doruk abi.
Bakayım.
He.
Bir üç tane tohum vardı, o senin miydi?
Yo, onlar senin. Sen bana verdin ya.
Hı.
Şimdi ben bu buğdayları ekmek yapıp geliyorum.
Aha koyun buldum. Gel koyun koyun gel bakalım koyun.
Tamam. Koyun bulduysanız koyunları kesin. Ama beyaz olanları kesin.
Tamam. Hep.
Gri, gri olanları kesmeyin, tamam.
Tamam ben kestim koydum ama yününü.
Tamam.
Bu yünü denize atalım ya.
Bir tane de kendime kılıç yapayım ya.
Abi ben köyden yakında bulacağım. Çünkü köyü ka ta ay, kaybetmeyin.
Bende iki tane yün var. Çocuklar bize dokuz tane yün lazım.
Oo, karnım acıkıyor benim. Nereyim?
Dokuz mu?
Aha dokuz. Ben şu havuçları yiyeyim.
Ha, tamam. Ben şöyle envanterime şöyle yapayım.
Ben bir tane kılıç yapayım ve balta yapayım.
Tamam.
Çıbık.
Aha koyun.
Bende yün var.
Yumurta.
Beyaz yün var ama.
Tamam, beyaz yün lazım zaten bize. Siz bütün, bütün beyaz koyunları kesin.
Tamam.
Yünleri de bana verin.
Tamam.
Ben odun toplamaya devam edeceğim aynen. Ben odun toplayayım. Kendi evimizi yapalım. Bu köylülerin evinde yaşamayalım. Değil mi?
Abi ben beyaz koyun buldum. Ay.
Ya da köylülerin evinde mi kalsak?
Abi yok ya. Aynen aynen aynen.
Köylülerin
Ben ben inek kesiyorum yemek.
köylerin çocuklar tamam siz şey yapın. Ben şimdi birazcık
Ben de yün toplayayım. Yün.
şey ha tamam.
Abi yün topladım ben. Bir tane.
Ben kendime kürek yapayım.
E, taş alayım birazcık yerden. Ha.
Abi ben boya alayım mı boya?
Boya yok ya. Boyaya ne ihtiyacımız var? Boyaya ihtiyacımız yok. Ama siyah yatak yapabilirsek siyah yatak yapalım.
Ya da abi
Boyayı al al. Tamam tamam tamam.
boya alalım tamam. Tuğra boya bulacağız.
Şunları bir alayım.
Evler, evlerde var. Tek tek alırız.
Ha. O zaman ben evlerden şey alayım.
Boya.
Boya.
Bize dokuz tane yok. Yok, üç tane boya lazım bize. üç. üç tane boya.
Oha! Ben
Abi.
Lan oğlum kendime kazma yapmayı unutmuşum.
Abi sen boya mı alayım?
Sarı boya al.
oğlum benim tabletim ısınmış ya.
Tamam bir şey olmaz. Evet. Birazdan bitiririz.
Crafting, crafting table
Çubuk.
Abi.
lazım mı?
Crafting table lazım değil, bende var.
Tamam.
Abi neredesin?
Ben ne?
Sana şey alayım.
Yok yok, yünleri mi?
Hayır.
Tamam.
Boya.
Yok yok, boyalar kalsın. Ondan sonra bana sonra ver o boyaları.
Tamam. Yünü vereyim mi? Yün.
Yok, yün varsa ver.
Ben, ben de yün var.
Var var.
Tamam, bütün yünlerinizi bana verin.
Abi neredesin?
Ay yün kayboldu.
Aşağı at kan. Aşağı at delikten.
Aa!
Ha.
Yün kırdım, yün kayboldu. Kaan sen mi aldın yoksa?
Hayır.
Yok.
Ben kendim kestim.
Dur ben çıkayım bir.
Abi.
Ha.
Sen neredesin?
Ben mi?
Hı?
Ben o...
Benim küreğim yok.
Aa, ben de koyun buldum. İki tane hem de öf. Gelin lan buraya.
Bende bir tane var.
Bir tane mi?
Ben taş toplayacağım.
Kaç mı?
Tamam gelin.
Ma ben ma ben madene iniyorum.
Kaç oldu?
Bende dört tane yün var. Dört tane ise dokuz tane.
Demir buldum.
Bana beş tane yün lazım. Beş. Beş tane.
Sen de Tuğra sende kaç tane var?
Bende hiç yün yok.
Kaan sen neredesin? Sen neredesin Kaan?
Şeydeyim.
Ha tamam, gördüm adamı.
Ben de
Gördüm gördüm gel.
Şöyle havuç yiyeyim.
keramet.
Arkadaşlar.
Senin kaç günün var abi?
Benim mi? Dört.
Bu arada bu birinci bölüm.
Aha bende de bir var, kaç eder?
E, buna
Ne?
Beş.
bu bölüme beş yüz like gelirse devamı gelecek.
beş yüz like mı? Bence gelmez. Bence on beş like gelsin. Aa beş tane oldu. Tuğra yirmi saat.
Tamam, bende yün yok ama.
Ee, çocuklar şöyle bir durumumuz var.
Bende havuç var.
Uyuma.
Akşam oluyor.
Creeper'lar gelir.
Creeper, zombi ve işte şey olacak.
Okçu.
Aynen iskelet. Şimdi ben ben heh.
Abi bir tane evden şey bulmamız lazım. Yatak.
Bence bir tane eve geçelim.
Bir eve gelin, bir eve gelin. Beni, beni görüyor musunuz? Kaan arkana bak.
İsmini görüyorum bir tek ben Doruk
Heh, gel.
Bir dakika abi.
abimin.
Ben de senin
İsmim heh, tamam. Şimdi gelin bu eve.
oh canım.
Bu evde kalacağız. Ha, crafting varmış zaten. Ben bir tane fırın yapıyorum.
Fırın yap. Ben bu yemek e, ben de ben de çiğ.
Yatak. Abi ben sana boyaları atayım, sarı boyaları.
Ha. Abi boyaya ihtiyacımız yok. Ben şimdi odun fırını yapıyorum. Aa bak.
Yatak. Yatak.
Yatak, yatak. Aa, girdi. Yatağı sonra yapacağız. Yerimiz yok. Ay, ya
Hadi ya ben şunları yapacağım. Şu,
hayır bana sadece tamam.
şu, şu minik
Ben
Aa bir tane meşale.
etlerini pişireceğim artık, yeter.
torç yaptım, torç yaptım.
Abi birisi
Durun ha.
Koy, koyalım o zaman turşu.
meşale yapsın ya.
Torç ben koydum.
Tamam. Ee, ya ben et yapacağım. Yeter.
Ben odun koyayım altına.
Tamam.
Odun varsa siz de odun koyun.
Ben de odun yok.
Bende de yok ama çit var.
Tamam ben. Tamam ben koydum koydum. Ha çit varsa çit koyalım dur. Çit koyup ha.
Eve mi?
Hayır ya fırına fırına.
Bunu koyamıyorum abi.
Kaan, ay kimin karnı aç fazla? Çok aç.
Benimki birazcık aç.
Benimki de. Bir tane aslım var.
Tamam bu et kalsın bende. Acıkana ver.
Tamam. Ben acıktım ama.
Acıktın mı? Bayağı acıktım. Acıkmayanlar havuç yiyeyim. Leb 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 leb.
Ben kendim havuç yerim.
Aa bende zaten yemek var.
Tamam sabaha beklemek zorundayız ve kapı açık galiba. Ha yok kapalıymış.
Zombiler gibi.
Aa, aa. Nasıl uyuyacağız?
Sonra yiyeceğiz. Neyse bu bölümlük bu kadar olsun değil mi?
Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ee,